Herkese merhabalar. Clash Royale'da gelecek sezon gelecek muazzam değişiklikler, muazzam yenilikler var. Bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ben kısaca şöyle bir izlemiştim. Bayağı bir ilgimi çekti. O yüzden videosunu yapmadan geçmek istemedim. Yepyeni bir güncellememiz var arkadaşlar. Büyülü öğeler mesela bayağı ilgi çekici, bayağı fena. Büyülü eşyalar, büyülü itemler. Bakalım bunlar neymiş? Clash Royale'da ilerlemenin yeni yolları. Bakın şöyle bir göstereceğim. Şu saniye bir saralım. Bakın burada çeşitli kartlar falan var. Ee, yukarıda baktığınızda mesela beş bin bu sıradan Joker kartı. Az çok biliyorum. beş bin diyor mesela, hani kartların maksimum seviyesine göre belli miktarda biriktirebiliyoruz. Mesela biz bir efsane bir kartı on üç yapmak için yirmi tane istiyor. yirmi taneye kadar depolayabiliyoruz. Bu çok güzel bir olay bence. Rahat bir şekilde bir kartı maxlayabileceğiz yani. Mesela gördüğünüz gibi Mega Şövalye eksikti. Mega Şövalye bastı, yükseldi. Detaylı şekilde gösterecek zaten Drew abimiz. Ben kısaca şöyle bir izlemiştim dediğim gibi. Evet, Joker kartları, kart kitapları ve kitaplar kitabı bayağı bir ilgi çekici. Gayet basit bir ismi olan sandık anahtarı ve büyülü para. Sandık anahtarıyla sandık açıyoruz direkt zaten. White cards. Tamam, Joker kartlar. Sıradandan efsaneviye kadar. Havai fişekçi kart eklemek istiyorsak sıradan Joker kartları ile ekleyebiliyormuşuz. Her bir tane e, Joker kartı bir tane yani. En ender de efsanevi Joker kartı. Tamam. İstediğimiz bir efsaneviye basabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir tane eksik mi? Bir tane elektro istiyorsun. Basıyorsun bundan bir tane efsanevi jetondan. Tık oluyor. sekiz tane kraliyet hayaletin mi eksik? Basıyorsun sekiz tane kraliyet hayaletini maxlıyorsun. Çok güzel bir sistem. Mükemmel bir sistem. Hani şansa bağlı olayları falan en azından biraz da olsa kapatacak. Mesela yaşlı cadıyı bakın efsanevi bir tane kitap kullandı. on dokuz tane yaşlı cadı eksikti. Mesela bu kitabı kullandı. on dokuz tane yaşlı cadıyı şu anda veriyor gördüğünüz gibi. Mükemmel, muazzam bir olay gerçekten. Kitaplar kitabı. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Tüm zamanların en iyi kitabı. Herhangi bir enderlikteki herhangi bir kartı anında yükseltir. İster çarpma yükselt, ister kıvılcım yükselt, ister P K yükselt. Hiç fark etmeksizin anında yükseltmeyi sağlayabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Hani kısıtlama falan da yok. Yani sandık anahtarı. İstediğimiz bir sandığı basıp tık diye açabiliyoruz. Bence çok geç geldi ama gelmesi de muazzam oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bence bayağı bir güzel bir sistem bu. Büyülü parada istediğimiz bir kartın yükseltme maliyetini ücretsiz yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu kartı kullanarak e, on üç bin yapacaksın bir tane kartı. yüz bin altın istiyor normalde mesela. Bu yüz bin altın kar ediyorsun. Çok güzel bir sistem. Yani zaten kartları geliştirmek zor. Fazlasıyla zor. Bir de oyunda yüz iki tane kart olunca tabii yüz bin altı bayağı yüksek bir rakam. Çok iyi oldu. Çok güzel güncelleme. Peki bunları nerede elde edebiliriz?
Güzel soru. P E S Royale'da kupa yolu. Kupa yolda şey işte hani tek kişilikte kupa kasıp yukarılara falan çıkıyoruz, yenilikler falan atlıyoruz ya. Oralarda da olacakmış artık. Güzel sistem, güzel sistem. Oyuna para yatırmayanlar için bile bu yenilikte başka yeni oyuncuları da, para yatırmayan oyunculara çok zorluk olmayacak şekilde getirmeleri güzel. Dostane yaklaşmışlar. Turnuvalar ve dükkanlarda da var. Güzel. Bence çok güzel sistemler. Çok güzel güncelleme. Ee, P E S Royale'da büyülü öğeler de eklenmiş. Tamam, güzel. P E S Royale alanlar için de ekstra bir ayrıcalık olacak. P E S Royale'ı gösterecek. Dur hemen şöyle bir yavaşlatıyorum biraz. Şöyle sıfır beşe getirelim. Hı. Birden itibaren yüz tane sıradan jet, jeton kartı. beşte kitaplar kitabı veriyor. Çok iyi. Gördüğünüz gibi jeton. Pekka kule görünümü. Pekka emotu. Arada anahtar falan da veriyor. on tane ender jetonu falan veriyor. Güzel sistem, güzel sistem. Gerçekten çok güzel sistem. Mesela kitabı okçuya bastın, okçuyu maxlayabiliyorsun falan. Çok güzel sistem ya. Yani ben bayıldım. Muazzam bir sistem. Bence çok geç geldi. Ama beşinci yıla özel olarak, beşinci yıl zaten söylüyor. beş Nisan'dan sonra, yani altı Nisan'dan itibaren gelecekmiş bu güncelleme. Yeni sezon geldiğinde gelecek yani. Heyecanla bekliyorum kesinlikle. Bazı ufak tefek hata giderilmeleri, Klan Savaşı ikide e, yenilikler falan var, dengelemeler varmış. Tamam, onları geçelim. Evet, e, yeni yamada, yeni sezonda güncellenen kartlar: Yaşlı Cadı, Bombacı, Şövalye, Elit Barbar, Avcı, Şop Birliği, üç Silahşör, Cadı, Top Arabası, İyileştirici Ruh, Balon, Bomba Kulesi ve Dev İskelet. Genel olarak iskeletlerle alakalı büyük bir ihtimal zayıflatma. Bombacı aşırı güçlü, Dev İskelet çok O P. Ee, Elit Barbarlar da çok güçlü. Bunlara kesinlikle bir zayıflatma gelecektir. Diğerleri hakkında çok bir fikrim yok açıkçası. Bakarız. Yeni sezon geldiğinde inceleriz. Evet, yeni sezon adı da Pekka'nın Oyun Evi. Çok güzel bir kule görünüm bu arada. Ben bayıldım. Zaten P S Royale'ı kesin olarak almaya karar verdim. Bir de Pekka benim en sevdiğim destansı kart olunca Pekka'nın kule görünümü muazzam ya. Böyle efsanevi görünümlü, morumsu böyle e, boynuzlar, böyle kristaller, böyle altın taç, böyle ekstra magma ile eritim bir şeyler falan. Çok güzel bence. Ben bayıldım. Bence çok güzel. Böyle arenaya özel sezonlarda getirilmeli bence. İşte Kraliyet Arenası'na özel şeyler falan. Efsanevi arenaya özel falan. Bu arada oyunu güncelleri, güncelleyenlere ücretsiz olarak büyülü öğeler gelecekmiş. Evet arkadaşlar, yeni sezona gelecek hakkında değişiklikler, yenilikler hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben kesinlikle bayıldım.
Yeni oyuncular kesinlikle gelecektir. Eski oyuncuların en azından bir kısmı kesinlikle gelecektir. Yeni turnuvalar, yeni modlar, yeni ifadeler vesaire de gelecektir. Siz neler düşünüyorsunuz bu yeni güncellemeler hakkında? Yorumlarınızı kesinlikle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesi için beğeni atmayı, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz, destek olmak istiyorsanız da bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.